Selamlar dostlar, yepyeni bir video ile daha tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere yine Türkiye'de daha önce incelemesi yapılmamış bir monitörle geldim. Monitörümüz A O C'nin C U otuz dört P iki C isimli monitörü arkadaşlar. Bu monitör otuz dört inçlik kavisli V A panelle geliyor karşımıza ve bu V A panel bin beş yüz R kavis desteğine sahip. Aynı zamanda U S B C üzerinden görüntü aktarımı yapabiliyor. Wide Quad H D, yani yukarıdan birazcık bastırılmış, yanlardan genişletilmiş iki K'lık bize bir çözünürlük sunuyor. Aynı zamanda yüz hertzlik bir ekran yenileme hızına da sahip. Ayrıca bu monitörle aynı anda iki bilgisayarı tek monitör üzerinden yönetmeniz de mümkün oluyor. Çok fazla detaylara girmeden şimdi bir kutusunu açalım, bir kurulumunu yapalım. Daha sonrasında zaten özellikleri sizlere anlatmaya devam edeceğim. Öncelikle monitörümüzün üst kısmında iki adet şöyle açma yerlerimiz var. Bunları açıp kutumuzu açıyoruz. Kutumuzu açtıktan sonra monitörü yatırmamız gerekiyor ki çıkartabilelim kutusundan. Şu şekilde yatırıyorum ve çekmeye başlıyorum. Evet, monitörümüzü şimdi kutusundan çıkarttık. Gelin bakalım kutu içerisinde neler çıkıyor. Şurada bir ayağımız var. Bu destek ayağı. Şurada da bir zemine gelecek ayağımız var. Şimdilik şunları bir bırakalım. Daha sonrasında burada bazı kablolarımız var. Burada bir adet DisplayPort, bir adet de H D M I kablomuz kutu içeriğinden çıkıyor arkadaşlar. Ayrıca bir adet güç kablomuz var. Monitörün kendi içinde adaptörü var. Harici olarak bir adaptör dışarıda bulunmuyor. Bu da kablo kirliliği açısından güzel bir olay. Gereksiz kablolar ortalıkta dolaşmıyor. Burada bir adet daha kablomuz var ve bu kablomuz type C kablo arkadaşlar. Bir ucu type C, diğer ucu da hem type C hem de Type A olarak çalışabiliyor. Yani normal U S B olarak çalışabiliyor. Burada güzel bir mekanizma kullanmışlar. Size şöyle göstereyim hızlıca. İsterseniz bu şekilde normal U S B olarak kullanıyorsunuz. İsterseniz de bunu çekip buradan her iki ucunda type C olarak kullanabiliyorsunuz. Bu kablo sayesinde de görüntü aktarmanız mevcut. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında sizlere bunu da göstereceğim. Ayrıca şurada şöyle bir kullanma kılavuzu, kutusundan çıkartmamız için yardımcı olan bir kılavuz da bizleri karşılıyor. Kutu içeriğimiz bu kadardı. Şimdi de geçelim panele. İlk önce şu straforu çıkartalım. Panelimiz bu şekilde karşımıza çıktı. Şimdi biz bu paneli ilk önce ayağını kurarak çıkartmamız gerekiyor. İlk önce şu koruma poşetini kenara doğru itelim ve ayağımızı getirelim. İlk önce destek ayağını çıkartıyoruz. A O C'nin en sevdiğim özelliklerinden biri kolay montaj olayı arkadaşlar. Şurada iki tane çentiğimiz var. Bu alt tarafta da iki tane çentiğimiz var. Bu çentikler şuradaki tuş yardımıyla yukarı doğru çıkabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ve monitörün de üzerinde bulunan iki tane çentiğe doğru ilk önce üsttekiler denk gelecek şekilde taktığımız zaman, aşağı doğru bastırdığımız zaman artık monitörümüz montajı yapılmış oluyor. Son olarak da ayağımızı takıp monitörümüzü buradan çıkartabiliyoruz dostlar.
Ayağımızı da çıkarttık. Ayağımızın şu üst kısmı, üst kısmı plastik ancak alt kısmı metal arkadaşlar. Ve şöyle dönebilen bir mekanizması var. Bu sayede masanın üzerinde şu üst kısmı sabitken monitörümüzü istediğimiz yöne doğru çevirebiliyoruz dostlarım. Ayağımızın hemen şurasında bir vida var. Bu vidayı montaj yaparken kullanacağız arkadaşlar. İlk öncelikle ayağımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra bu vidayı sıkıyoruz. İyicene sıktıktan sonra klipsi yan tarafa doğru yatırıp ayağımızı bu şekilde çeviriyoruz. Şu anda monitörümüzün ayağı kurulmuş bir şekilde arkadaşlar. Artık kutusundan çıkartabiliriz. Evet, şimdi de üzerindeki poşeti çıkartıyoruz. Monitörümüz bizleri karşılıyor. Gördüğünüz gibi devasa bir monitör arkadaşlar. Bu monitör genel anlamıyla iş için tasarlanmış bir monitör. Normalde yani herhangi bir gaming monitör olarak geçmiyor. Ancak şöyle bir özelliği var. Gaming yönünde de bütün işlerinizi rahat rahat görebiliyor. Çünkü yüz hertzlik bir ekran yenileme hızı var ve bu yüz hertzlik ekran yenileme hızı da çoğu oyunda bizlere yeterince performans sunabiliyor arkadaşlar. Hazır gaming yönünden bahsetmişken bu monitörün gray to gray süresi dört M S arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki dört M S çok yüksek değil mi? Oyunlarda çok bizi geriye götürmez mi? Arkadaşlar, piyasada satılan birçok monitörün aslında tepkime süresi dört M S'in çok daha üstünde. Nasıl yani diye soranlarınız olacaktır. Arkadaşlar, bu monitörün gray to gray süresi, yani griden griye geçiş süresi dört M S. Piyasadaki bir M S'ye satılan birçok cihazda M P R T tepki oranı arkadaşlar hesaplanıyor. M P R T tepki oranı ekrandaki görünürlüğün hızıyla alakalı. Ancak bize piksellerin geçiş hızı önemli. G T G'de tam olarak bu demek. Yani dört M S'te piksellerin griden griye geçiş süresi arkadaşlar. İnsan gözü genellikle on M S altını kolay kolay ayırt edemez. Ancak çok profesyonel bir oyuncu olursanız o zaman bu farkları anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu monitör oyun kısmında da sizlere yeterince güzel bir performans sunacaktır. Şimdi monitörümüzü bir kuralım arkadaşlar. Daha sonra devam edelim. Evet, kurulumumuzu yaptık. Şimdi monitörümüzün arka tarafında bulunan bir şalter var arkadaşlar. Bu şalterden ilk önce gücü açmamız gerekiyor. Gücü açtıktan sonra hemen burada bir ışığımız yanıyor ve monitör tuşuna basıyoruz. Monitör tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi bize bir A O C yazısı geliyor ve karşılama ekranından sonra monitörümüz açılmış oluyor dostlar. Öncelikle sizlere monitörün girişlerinden bahsetmek istiyorum. Monitörün arkasında sol tarafta güç kısmı yer alıyor. Buraya bir kablo takıyoruz ve yan tarafında da hemen bir şalteri bulunuyor. Bu şalterden istediğimiz gibi kapatıp açıp gücü verebiliyoruz monitöre. Sağ tarafa geçtiğimizde bir adet H D M I portumuz, bir adet DisplayPort portumuz, bir adet U S B C görüntü aktarma portumuz. Aynı zamanda bu U S B C altmış beş watt şarj desteğini de bizlere sağlıyor. Onun hemen yan tarafında U S B B bir bağlantı noktamız var. Onun yan tarafında da iki adet U S B bağlantı noktamız var. Aynı zamanda monitörün sağ tarafında da iki adet U S B bağlantı noktamız bulunuyor dostlar. Panel çözünürlüğümüz üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk oluyor arkadaşlar. Yukarıdan bastırılmış, yan taraftan genişletilmiş Wide Quad H D ekranımız var. Aynı zamanda Adaptive Sync desteği sayesinde oyunlarda bize ciddi avantajlar sağlayabiliyor. yüz hertz ekran yenileme hızına sahip. Çoklu görüntü aktarımı P B P ve P I P desteklerini de bizlere sunuyor. Bu da demek oluyor ki aynı anda iki tane bilgisayarı bağlayıp bir monitörden iki bilgisayarı da yönetebiliyoruz. Aynı zamanda üzerindeki bulunan U S B portları sayesinde klavyemizi, mouse'umuzu ekranımıza bağladığımız zaman iki bilgisayarı da aynı klavye mouse'tan yönetmemiz mümkün oluyor. Böylece masa üstünde ekstradan bir klavye mouse kullanmadan iki bilgisayarı da tek bir monitör üzerinden çok rahat bir şekilde yönetebiliyoruz dostlar. Monitörün üzerinde iki adet üç wattlık hoparlör de bulunuyor arkadaşlar. Böylece herhangi bir kulaklık falan kullanmadan direkt olarak monitörden ses almamız da mümkün oluyor. Monitörün arkasındaki girişlerden bahsederken sizlere söylemiştim. Bu cihazın arkasındaki type C portu tam altmış beş wattlık şarj desteği de bizlere sunuyor. Bu da demek oluyor ki MacBook'unuzda veya herhangi bir laptopunuzda başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadan Type-C üzerinden hem görüntüyü aktarabileceksiniz hem de cihazınızı şarj edebileceksiniz dostlar. Monitörün ön tarafına geldiğimiz zaman da şu alt kısımda bizi bazı tuşlar karşılıyor. Buradan açık olup olmadığına dair bir L E D'imiz var, L E D bildirgemiz var. Bu alt tarafta da menüler arasında geçiş yapmamızı sağlayan, monitörümüzü kapatıp açmamızı sağlayan tuşlar var. Tam olarak beş adet tuş bizleri burada karşılıyor. Diğer monitörlerden alışık olduğumuz gibi tek bir joystick ile yapmıyoruz buradaki işlemleri. Her tuşun ayrı ayrı fonksiyonları var. Hepsiyle ayrı ayrı geçişler yapabiliyoruz. Bu monitörle oyun testleri, ghosting testleri de yapacağız arkadaşlar. Ama bunlara geçmeden önce gelin ilk önce ayarlar menüsüne bir bakalım. Ayarlar menüsünde bizleri neler karşılıyormuş yakından bir görelim. Öncelikle bu alt tarafta bulunanların en başındaki tuş kapatıp açmaya sağlıyor. Onun yanındaki menüye giriş yapmamızı sağlıyor. Onun yanındaki sağa veya sola gitmemizi sağlıyor. Onun da yanındaki, yani en soldaki de kaynaklar arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Yani ne demek oluyor? H D M I portundaki bir cihazdaysanız display portundaki cihaza bağlantıyı direkt olarak bu tuşla geçiş yapabiliyorsunuz. Veya display porttan U S B C'ye, bu üç port arasında istediğiniz gibi geçişler yapmanıza olanak tanıyor. Şimdi tekrardan menüye giriyorum. Menüde ilk önce Türkçe dilini ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda ben bunu Türkçe olarak ayarladım. Ancak siz bunun ayarını şu şekilde yapmanız gerekiyor. Sağ oka bir kere tıklıyoruz ve buraya girdikten sonra seçme işaretine, yani menüye giriş işaretine bir kere tıklıyoruz ve buradan dilimizi değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi. Şöyle tıkladığımız zaman bakın burada farklı farklı diller var. Buradan Türkçe'yi seçip tekrardan OK dediğiniz zaman dilimiz Türkçe olmuş oluyor. Buradaki bazı ayarlardan sizlere bahsedeceğim. Şu anki gördüğünüz ayar ekranı O S D ekranı, yani monitörün ayar ekranı arkadaşlar. Burada görüntüyle ilgili ayarlar değil de O S D ekranının, yani bu ayarlar ekranının ayarlarını yapıyorsunuz dostlarım. Mesela buradan aşağı doğru gelip Hemen şöyle geleyim. Aşağı doğru gelip bu ekranın zaman aşımı süresini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an ben elli beş saniye yaptım ama on saniyeye kadar düşebiliyor. Burada DisplayPort kapasitesini belirleyebiliyorsunuz. Buradaki kapasite şu anda bir nokta ikide bir nokta bir ve bir nokta iki arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada yatay mı dikey mi olacağını, ne kadar yatayda olacağını ayarlayabiliyorsunuz. U S B bağlantı noktalarının hızlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman iki, üç nokta iki Gen bir gibi geçişler yapabiliyorsunuz. Biz bunu üç nokta iki Gen birde bırakalım. Yan tarafa geldiğiniz zaman bu ekranın ne kadar şeffaf olacağını belirleyebiliyorsunuz. Mesela şu anda hiç şeffaf değil. Mesela şu anda en şeffaf modunda, yüzde yüz şeffaflık modunda. Böyle de hiç şeffaf değil, tamamen simsiyah arka planı olacak. Arka taraf görünmeyecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca burada bir mola hatırlatıcısı var. İsterseniz buradan molalarınızı ayarlayabiliyorsunuz ve monitör size uyarı veriyor arkadaşlar. Diyor ki şu kadar zamandır bilgisayar başındasın, artık mola vermen gerekiyor. En son olarak da burada bir U S B seçim kısmı var. Bunu otomatikte bırakıyorum ben genellikle. Burada istediğiniz U S B'ler arasında geçiş yapmanız mümkün oluyor. Şimdi geçelim monitörün diğer ayarlarına. Burada P I P ayarlarımız var. P I P ayarları ne demek? Aynı anda iki ayrı kaynağı monitörde göstermemizi sağlıyor. Bunda nasıl sağlıyor? Diyelim ki U S B C'den bir bağlantınız var. Aynı zamanda DisplayPort'tan bir bağlantınız var. Bu durumda hemen şuraya geliyorsunuz. P I P'yi açıyorsunuz arkadaşlar. P I P veya P B P. Artık bunlar nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu şekilde okunuyordur diye tahmin ediyorum. Açıyorsunuz. Bunları açtıktan sonra monitör bir kapatıyor kendini. Sonra tekrardan kendine geliyor.
Gördüğünüz gibi ekranın bir tarafına bir bilgisayarı, diğer tarafına da diğer bilgisayarı paylaşacak.
Ancak ikinci monitör bağlı olmadığı için buraya ekleyemedi. Şimdi gelen o ayarları da tekrardan düzeltelim. Tekrar aynı menüye girdik. Burada şu anda P B P'deydi. Bir de P I P yapalım isterseniz bunu. P I P'de de açtığımız zaman tekrardan monitör kendini kapatıyor ve açtığı zaman şu alt köşede gördüğünüz gibi isterseniz bunu üst köşede ya da sol köşe ya da sağ alt köşeye de ayarlayabiliyorsunuz. Burada ikinci bir kaynağı görmemizi bizlere olanak tanıyor arkadaşlar. Ekranı tam olarak ortadan ayıramıyorsunuz ancak bu şekilde yukarılardan biraz boşluk bırakarak P B P modunda veya P I P modunda bu şekilde kenarda küçük bir boşluk olarak görüntüyü aktarmanız mümkün oluyor. Gelelim diğer özelliklere. Hemen aşağı doğru geldiğiniz zaman ana kaynağı belirliyorsunuz. Yani şu arka plandaki kaynağı DisplayPort olarak belirledim ben. Onun altındaki yardımcı kaynağı, yani şu alttaki diğer kaynağı da H D M I girişi olarak belirledim. İsterseniz bunu Type-C olarak belirleyebilirsiniz veya tam tersi buraya Type-C, buraya H D M I olarak veya DisplayPort olarak belirleyebilirsiniz. Sağ tarafta boyut kısmı var. Boyut kısmına tıkladığınız zaman da bunun küçüklüğünü, büyüklüğünü vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Bakın küçük yaptım. Tekrardan büyüteceğim ben o ekranı. Şimdi tekrardan büyük diyorum. Mesela ortalama da var, geniş de var. Şu an geniş modunda. Tekrardan tıklayıp ortalama modunda size göstereyim. Ortalama modu da bu şekilde arkadaşlar. Pozisyonda buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sağ alt, sol üst. Mesela sol üst dedim ama Sol alta götürdü nedense, ben bunu anlamadım şimdi. Sol alt dediğimde de sol üste götürdü. Burada bir sıkıntı var. Bir kafası karıştı arkadaşlar. Tekrardan sağ üst dediğimde sağ üstü doğru bir şekilde yaptı. Neyse hemen geçelim alttakine. Burada ses ayarlarımız var. Buradan isterseniz sesi açabiliyorsunuz. Mesela şöyle ayarlayayım ben sizlere. Buradan tıkladığımız zaman artık monitörden sesleri de alabiliyoruz dostlarım. Burada da değiştirme diye bir fonksiyon var. Hiç buradan kaynakla, yeni, yeni kaynakla, ana kaynakla uğraşmadan direkt değiştirmeyi de açtığımız zaman tam tersi olanını yapıyor. Yani DisplayPort'u buraya aktarıyor. U S B ya da H D M I'yi de ana ekrana aktarıyor arkadaşlar. Buraya da geçiyorum. Şimdi burada da ayarımız bitti. Bir diğer ayarımız oyun ayarları arkadaşlar. Oyun modunu isterseniz buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan açtığımız zaman F P S olarak isterseniz görüntüyü, isterseniz R T S olarak, isterseniz yarış modu olarak, isterseniz oyuncu bir falan filan diye böyle ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi görüntü rengini, adaptif sync'i, resim kare sayacını, hedef noktasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Evet, hedef noktası bu monitörümüze de var arkadaşlar. Hedef noktası ne diye soracak olursanız ekranın ortasında crosshair'iniz yoksa eğer buraya bir artı işareti koyar ve o crosshair sayesinde rakibinizi no scope vuruşlarda yapabilirsiniz dostlar. Buradaki diğer ayarları da sizlere anlatmak istiyorum. Mesela burada gölge kontrolcüsü var. yüzde ellide buradan gölgelenme istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen onun altında düşük giriş gecikmesi var. Bunu her zaman açıkta tutmanızı size öneririm. Hemen yan tarafa girdiğimiz zaman oyun rengi var. Buradan oyunun rengiyle ilgili ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Overdrive özelliği var. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda Adaptive Sync var. Bunu da açık bırakmanızı öneririm. Resim kare sayacıyla hedef noktası da yan tarafta bulunuyor. Ve diğer ayarlara geçelim. Burada ekstralar kısmı var. Ekstralar kısmında girişte hangi cihaza bağlanacağını seçebiliyorsunuz. Şu anda otomatikte ama isterseniz burada mesela girişte monitör açılır açılmaz her zaman DisplayPort'u ilk önce görsün veya U S B C'yi veya H D M I'yi görsün diyebiliyorsunuz. Zamanlayıcı var. Zamanlayıcıyı da kurduğunuz zaman monitörü otomatik olarak ekranını kapatabiliyorsunuz. Burada farklı diğer ayarlar var. İsterseniz buradan reset de atabiliyorsunuz bütün ayarlarınıza. En son olarak da yan tarafta monitörün şu andaki çalışma frekansını ve çözünürlüklerini görüyorsunuz. Şu anda yüz hertz'de çalışıyor. üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk çözünürlüğünü de bizlere verdiğini söylüyor. Şimdi diğer ayarlara geçelim. Bu ekranda parlaklığımızı, kontrastımızı istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda H D R modu var. H D R modunu da istediğimiz gibi açabiliyoruz. Bu ekranı hemen hızlıca geçiyorum. Renk ayarları var. Burada renklerin sıcaklığını, kırmızı, yeşil, mavi renklerinin ayarlarını yapabiliyoruz. Ve düşük mavi ışık özelliğini de buradan açabiliyoruz. Tabii ki bu low blue modunu açtığınız zaman mavi ışıkları birazcık daha kısıyor ve gözleriniz rahatsız olmuyor arkadaşlar görüntüden. Özellikle böyle büyük ekranlara bakmaya alışık değilseniz mavi ışık gerçekten gözlerinizi yorabiliyor. Bu ayarlar sayesinde gözlerinizi yormadan kullanabiliyorsunuz. Burada görüntü iyileştirme modu var. Buradan da istediğiniz gibi görüntüde iyileştirmeler sağlayabiliyorsunuz. Mesela burada parlak çerçeve modu varmış. Bunu açtığınız zaman fark ediyor musunuz bilmiyorum ama kenarlar birazcık daha parlamaya başlıyor. Etraflar matlaşmıyor. Daha çok parlak olmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunu kapalı kullanıyorum ben genellikle. Bunu açtığınız zaman ekstra olarak Diğer çerçeve boyutunu falan da ayarlayabiliyorsunuz. Çerçeve boyutunu ne derseniz size hemen şöyle göstereyim. Açtığınız zaman ne kadar alanın parlak olacağını gösteriyorsunuz. Bakın normalde şu kadar kısmını parlaklaştırdı şu anda. Biraz daha açtım, yüzde seksen altıda bu kadar kısmını parlaklaştırdı. Bir tık daha açtığım zaman yüzde yüz olarak ekranın her tarafını artık parlaklaştırdı arkadaşlar. Eğer isterseniz karanlık bir oyun oynuyorsanız buradan parlaklığı açarak ekranda daha aydınlık bir yüzeye sahip olabiliyorsunuz dostlar. Tüm ayarlar kısmı bu şekildeydi. Şimdi gelin az önce size bahsettiğim P B P ayarından veya P I P ayarlarından nasıl yararlanırız? Aynı anda iki tane cihazı nasıl bağlarız? Size bunları göstereyim. Öncelikle Mac'imi buraya kurdum ve şimdi Mac'ime bağlantıyı sağlayacağım arkadaşlar. Mac'in yanında çıkan kabloyla bağlantıyı sağlayamazsınız. Özellikle bu kablosu olmak zorunda. Yani monitörün yanında çıkan kabloyla bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Hemen hızlıca bağlantıyı sağlayacağım şimdi. Mac'in yan tarafında bulunan bağlantı noktasına U S B portumu takıyorum. Tabii bu işlemleri yaparken sürekli Mac Mac diyorum ama illaki Mac'le yapmak zorunda değilsiniz. U S B C bağlantı noktasından görüntü aktarabilen her laptopla bu işlemi yapabilirsiniz. Özellikle Windows bir laptop kullanırsanız klavye ve mouse'unuzu aynı anda monitöre bağlarsanız tek bir klavye mouse üzerinden her ikisi arasında kontrol sağlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Şimdi hemen bunu da arka tarafta bulunan U S B C bağlantı noktasına bağlıyorum. Evet, U S B C bağlantı noktasına şu anda bağladım. MacBook artık hem şarj oluyor hem de görüntüyü aktarıyor. MacBook'ta gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıdan bazı kıstırmalar yaptı. Çünkü bu monitör normalde MacBook'un monitörü iki K bir monitör. Ancak biz genişletilmiş bir iki K'ya geçtik ve bu yüzden MacBook'un ekranını yukarıdan ve aşağıdan kıstırmaya başladı. Şimdi gelin o az önce bahsettiğim olaydan P B P veya P I P ayarlarını sizlere göstereyim. Buradan hemen tıklıyoruz. Ayarlar kısmından P B P ayarına geçiyoruz. Buradan P I P ayarını, ilk önce P I P açmak istiyorum. Açıyoruz. OK diyoruz. Bir süre bekledikten sonra ekranımızın sağ kısmında gördüğünüz gibi Mac'imizin ekranı geldi. Bu tarafında da Windows'umuzun ekranı var. Bunu aynı anda başka cihazlarla da yapabilirsiniz. Veya bir PlayStation bağlayabilirsiniz. PlayStation'da şurada birisi oyun oynarken siz de bilgisayardan istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Şimdi gelin bir de bir P B P modunu deneyelim. Onda nasıl oluyormuş yakından bir bakalım. Hemen şuradan ayarımızı giriyoruz. Tekrardan P B P modunu alıp OK veriyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz. Monitörümüz kapanıyor, açılıyor ve gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıdan ekranı birazcık bastı. Her iki ekranı da ikiye böldü dostlarım. Eğer ki iki Windows bilgisayarı aynı anda bu cihaza, bu monitöre bağlayacaksanız tek bir klavye mouse'la ikisini de yönetmeniz mümkün. Bunu tekrardan sizlere hatırlatıyorum. Aynı zamanda Windows'larda şöyle bir avantaj oluyor. Bir iş yerinde, bir iş ortamında siz buradaki ekranda kendi ekranınızda kendiniz çalışırken diğer arkadaşınızın da diğer ekranda çalışmasını aynı anda izleyebiliyorsunuz dostlarım. Yani bunu sadece iki bilgisayarı aynı anda kontrol etmek olarak düşünmeyin. Başka bir arkadaşınızın yaptığı bir işi de buradaki ekrandan izleyip burada kendi işinizi ona göre devam ettirebiliyorsunuz. Ortak projelerde çalışırken özellikle çok güzel bir özellik. Ayrıca işle ilgili bahsetmişken eğer bu monitörde renklerle ilgili, video düzenleme ile ilgili bir çalışma alanınız varsa bu monitörün şöyle bir avantajı var.
S R G B desteğinin yüzde yüz yirmisini, Adobe R G B desteğinin de yüzde seksen dokuzunu karşılıyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki renk gamı olarak oldukça geniş bir seçenek bizlere sunuyor. İhtiyacımızı rahat rahat fazlasıyla görecek demektir. Şimdi de gelin bir ghosting testi yapalım ve ghosting testinde bu monitör bizlere nasıl bir performans sunuyor yakından bir bakalım. Evet, klasik U F O testimizi açtık. Yani ghosting testimize geçtik arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi tam ekran yapalım bu ekranı. Bir ghosting ekranımız var. Çok ufak ghostingler ben de ekranda görüyorum. Zaten bu ekranın dört M S'lik bir tepki süresi var ve bu kadarlık ghosting'in normal karşılayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Siz de yakından bakacaksınız. Şu anda hatta ağırlaştırılmış görüntü olarak da ghosting testini sizlere gösteriyorum. Biraz sonra oyunlarda da zaten sizlere ghosting var mı yok mu, ne kadar ghosting var yakından göstermiş olacağım dostlarım. Şimdi de bir ölü piksel testi yapalım ve ölü piksel testinde de monitörümüz nasıl performans sağlıyor bizlere yakından bir bakalım. Evet, ölü piksel testimize başlıyoruz dostlar. Hemen testi başlat dedik. Tam ekranı geçiş yaptık. Şu anda ekranımız tamamen siyah ve ekranın kenarlarına bakıyoruz. Herhangi bir ışık hüzmesi, yani bir ışık süzülmesi görünmüyor arkadaşlar. Belki kamerada görünüyordur ama şu anda ben çıplak gözle baktığım zaman herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Beyaz ekrandayken ekranı kontrol ediyorum ve yine herhangi bir ölü piksel göremiyorum. Ölü piksel olduğu zaman beyaz renkte mesela diyelim ki yeşil bir nokta veya kırmızı bir nokta veya mavi bir nokta olarak belirlenebilir. Bu da bir ölü piksel olduğu anlamına gelir. Bunu aynı şekilde diğer bütün renklerde test etmemiz gerekiyor. Bu şekilde bastığımız zaman mesela kırmızıdayız. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi yeşildeyiz. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Son olarak maviye geçtik. Burada da herhangi bir sıkıntı yok ve testi bitiriyoruz dostlar. Sizin de monitörünüzde bir ölü piksel var mı yok mu diye bilmiyorsanız siz de hemen ölü piksel yazıp Google'a bu siteye girip ölü piksel testlerinizi yapabilirsiniz. Testleri yaptıktan sonra da yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi de gelelim oyun testlerimize. Bakalım oyunlarda bize bu otuz dört inçlik ekran nasıl bir performans sağlıyor, yakından bir görelim. İlk oyunumuz olmazsa olmazımız C S G O arkadaşlar. Normalde bu tip monitörlerde, büyük monitörlerde C S G O dezavantajlı derler. Çünkü ekranın her tarafına hakim olamadığımız için bazen bizlere dezavantaj sağlıyor olabilir. Ancak şöyle bir olay var. bin beş yüz R'lık kavis desteği sayesinde C S G O'da da hiçbir sıkıntı çekmeden oyunumuzu rahat rahat oynayabiliyoruz. Aynı zamanda da yüz hertzlik bir ekran yenileme hızı olduğu için tabii ki yüz kırk dört hertz veya iki yüz kırk hertzlik monitörlere göre geride kalabilir. Ancak stresli bir iş gününün ardından günümüzü kurtarabilecek, günümüzü güzelleştirebilecek bir oyun performansı da bizlere sunabiliyor. Evet, Dust iki'de klasik ghosting testi yaptığımız noktaya geldik. Bakın daha önceki incelediğim monitör ekranlarında buralarda ghosting sorunu olduğu zaman görüntüde yırtılmalar olduğunu, ancak bu ekranda herhangi bir yırtılma olmadığını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Herhangi bir yırtılma, herhangi bir yeşillenme, hiçbir sıkıntı şu an için görünmüyor. Şu an oyun ayarlarına da bir bakalım. Oyun ayarları dediğimiz zaman oyunun sesini kısalım birazcık. Oyun ayarları dediğimiz zaman görüntü ayarlarına girdiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk çözünürlükte ekranımız hazır ve yüz F P S'te şu anda ekranımız. Burada ekranı yüz F P S alabilmek için ilk önce ayar yapmanız gerekiyor dostlarım. Ayarları da masa üstündeki, eğer Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız Nvidia'nın programından, eğer A M D ekran kartı kullanıyorsanız A M D'nin ayarları üzerinden yapmanız gerekiyor. Monitör çözünürlüğünü oradan belirliyorsunuz. Gördüğünüz gibi C S G O'daki görüntü kalitemiz bu şekilde. Herhangi bir ghosting sorunu yaşamadan yüz F P S ile oyunumuzu rahat rahat oynayabiliyoruz dostlar. Bu kadar geniş bir ekran olur da FIFA oynanmaz mı? Tabii ki en güzel, en zevk aldığım oyunlardan biri de FIFA bu ekranda arkadaşlar. Şimdi birazcık da FIFA oynayalım bakalım FIFA'daki görüntü performansı bizlere nasıl yansıyor, yakından bir bakalım. Evet, FIFA'ya da başladık dostlarım. Gördüğünüz gibi ekran oldukça geniş ve büyük arkadaşlar. Bu da oyunda görüntü kalitesini yukarıya doğru çekiyor tabii ki. Şöyle bir gol atalım. Hayırlısıyla, ama vurdurtmadılar Hacı'ya maalesef. Öyle start'a basalım ki görüntü kalitesini sizlere gösterebileyim. Şu anda iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk yani iki K'da bir görüntü kalitesindeymiş. Ancak bunu çıkartmak istiyorum. Bakalım uygulayacak mı? Büyük ihtimal uygulayacaktır. Gördüğünüz gibi ekran kalitesi daha da yükseğe çıktı. FIFA'daki de performansımız bu şekildeydi. Şimdi yeni oyuna geçelim dostlar. Evet, üçüncü ve son oyun olarak da bir Battlefield oynayalım dedim arkadaşlar. Bir savaş oyunuyla da bu oyun incelemelerine veda etmek istedim. Şimdi ilk önce bir görüntü ayarlarına bakacağız. Kontrol edeceğiz ve daha sonrasında oyun testimize geçeceğiz. Şimdi ilk önce bir oyun çözünürlüğüne bakmak istiyorum ama izin vermiyor mu? Bakıyorum. Evet, izin verdi. Options diyorum. Video kısmına geliyorum ve burada gördüğünüz gibi değişik bir çözünürlükte. Biz bunu hemen yükseltelim. Hemen şöyle kaydet diyelim. OK diyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz ve artık oyundayız. Mükemmel bir görüntü. Gerçekten şuraya bakar mısınız? Kendi adamımıza sıkmasaydık iyiydi. Bu arada yıllar olmuş oyunu oynamayalı. Steam'de güzel bir indirim vardı. üç tane Battlefield oyununu iki yüz liraya veriyordu. Biz de dedik ki alalım.
Bu şekilde aldık ve oynuyoruz arkadaşlar. Geriye doğru gideyim. Öleceğim yoksa. Ve öldük. Neyse, bu kadarlık zaten görüntü yeterlidir bence. Oyunda ne kadar güzel bir görüntü kalitesi olduğunu bu ekrandan siz de anlayabiliyorsunuz. Daha ne olsun arkadaşlar. Bu normalde oyunlar için yapılmış bir monitör değil. Bu iş için yapılmış bir monitör ama oyunda da böyle güzel bir performans sizlere sunmayı başarıyor. Şimdi oyun testimizi de bitiriyorum ve genel görüşlerime geçiyorum. Dostlarım, videoyu sonlandırmadan önce şunları belirtmek istiyorum ki ben bu monitörü üç haftadır aktif bir şekilde kullandım ve monitörün eksilerini artılarını sizlere güzel bir şekilde yansıtmaya çalıştım. C S G O gibi F P S oyunlarında ekran çok büyük olduğu için aslında bir nevi bir dezavantaj bizlere sağlıyor. Ancak ekranın kavisli yapısı sayesinde bu dezavantajı minimalize edebiliyorsunuz dostlar. C S G O gibi oyunlarda bin seksen p'ye oyunun görüntü kalitesini aldığınız zaman, yani normaldeki monitörlerde oynadığınız ayarı aldığınız zaman yan taraflardan monitörü kısaltıyor. Sağ ve sol taraflara siyah bir ekran açıyor ve size küçük bir ekranda normal bir ekranda oynuyormuşsunuz gibi bir oyun görüntü kalitesi sizlere sunuyor. Öte yandan rekabetçi oyunlardan çok diğer tarz hikayeli oyunlara geçtiğimiz zaman da monitörümüz çok güzel bir görüntü kalitesi bizlere sunuyor. V A panel olduğu için renk ve parlaklık konusunda hiçbir sıkıntı bizlere çıkartmıyor. Gayet güzel geniş bir açıda, güzel büyük bir ekranda oyunumuzu sorunsuz bir şekilde oynayabiliyoruz. Ayrıca az önce belirttiğim gibi V A panele sahip bu cihaz ve V A paneli sayesinde film izlerken de kavisli yapısıyla beraber bizi filmin içine alıyor dostlarım. Gerçekten film izlemek çok zevkli. Gelelim bu monitörün ana kullanım amacına arkadaşlar. Genişletilmiş bir Quad H D ekrana sahip. Yani bu da ne demek oluyor? Yukarıdan bastırılmış, yanlardan genişletilmiş bir genişletilmiş çalışma alanı bizlere sunuyor. Özellikle video editörleri olabilir veya müzik yapımcıları olabilir. Bu monitörle çalıştığı zaman çok geniş bir ekranda istedikleri gibi timeline kısmını yönetebilirler dostlar. Özellikle uzun videolarda ve çok fazla kamera açısı kullanılan videolarda bu zamanlayıcı olayının geniş olması bizlere çok büyük avantaj sağlıyor. Zaten bu videoyu da bu monitörde arkadaşlar editleyeceğim. U S B C bağlantı noktası sayesinde hem MacBook'um şarj olurken hem de kocaman geniş bir ekranda videomu montajlayabileceğim dostlarım. Bu videoluk da bu kadar dostlarım. Videonun başında da belirtmiş olduğum gibi daha öncesinde bu monitörü Türkiye'de inceleyen bir kanal olmamıştı. İlk kanal olduk, ilk inceleyen biz olduk. Umarım almayı düşünenlerin aklındaki soru işaretleri giderilmiştir. Son olarak bir şeyden daha bahsedeyim. Bazı arkadaşlar soracaktır, bu monitörlerin pivot özelliği var mı diye. Bu monitörlerde pivot özelliği yok arkadaşlar. Yukarı aşağı ekranımız kıpırdayabiliyor.
Böyle sağa sola dönebiliyor istediğiniz gibi rahat rahat. Ama pivot özelliği maalesef bulunmuyor bu monitörlerde. Zaten otuz dört inç gibi büyüklükte bir monitörde de pivot özelliğini beklemek birazcık saçmalık olabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu monitörü alanlar lütfen yorumlar kısmında belirtsinler. Bu monitörle ilgili görüşlerini onlar da bizlere sunsunlar. Ayrıca kendi monitörlerinize de ghosting ve ölü piksel testi yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmında linklerini bırakıyorum. O sitelerden testlerinizi yapabilirsiniz. Test sonuçlarını da gene yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.